Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. 13 Eylül Cuma günü itibarıyla BİM mağazalarında büyük bir fırsat sizi bekliyor. TCL 55V6A, 55 inç 4K Ultra HD Google TV, sadece 17.975 TL fiyattan ve 4 taksit avantajıyla satışa sunuluyor. TCL 55V6A, 4K çözünürlüğü sayesinde size eşsiz bir görüntü deneyimi sunuyor. Dolby Vision HDR teknolojisiyle renkler daha canlı, kontrast daha yüksek ve detaylar daha belirgin hale geliyor. Böylece evinizde sinema keyfini yaşayabilirsiniz. TCL 55V6A, sinema kalitesini evinizin konforuna taşıyor. 4 kHz Ultra HD çözünürlük sayesinde Blu-ray filmlerini en ince detaylarıyla izleyebilir, Dolby Vision HDR teknolojisiyle de renklerin canlılığı ve kontrastı sayesinde gerçekçi bir görüntü deneyimi yaşayabilirsiniz. GoogleTV ile binlerce uygulamaya erişim, kişiselleştirilmiş içerik önerileri ve sesle kontrol özelliği sayesinde akıllı ev eğlencesini bir üst seviyeye taşıyan bu televizyon, geniş bağlantı seçenekleriyle de tüm cihazlarınızı tek bir merkezde birleştiriyor. Oyuncular için hızlı tepki süreleri sunarken, film severler için de sinema atmosferi yaratıyor. Eğer yeni bir televizyon almak istiyorsanız ve yüksek performanslı bir model arıyorsanız, TCL 55V6A kesinlikle değerlendirmeniz gereken bir seçenek. BİM'in sunduğu bu özel kampanya sayesinde hem kaliteli bir ürüne sahip olacak, hem de bütçenizi koruyacaksınız.